Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi ne düşünüyor olacak? Bakalım bilinçaltı, ilişkinin durumu neler olabilir? Neler olmuş perde arkasında şöyle bir inceleyelim. Evet, şimdi başlayalım. Şimdi aklınızdaki kişi şu an gerçekten de düşünme modunda. Yani böyle kafasındakileri toparlayamıyor, bazı şeyleri tekrar gözden geçirmek istiyor ama bunu kendi kendine yapıyor. Aslında sizinle birlikte karşılıklı konuşarak ya da gerekirse tartışarak yapsa daha da aslında verimli olur ve en azından siz de bir takım belirsizlikleri daha net algılayıp içiniz daha rahat edebilir. Ama bu kişiye baktığımız zaman daha böyle kendisiyle bir hesaplaşma ya da muhakeme derdinde, psikolojik olarak biraz açıkçası kendi içinde sorunları olan birisi. Yani şu an gamlı baykuş gibi düşünüyor açıkçası. Burada siz aslında bu kişiyle gerçekten güzel ve sağlam bir gelecek hayal etmişsiniz aranızdaki duygulara binaen, ama aklınızdaki kişi sanki yani bir şey olmadan bir şey olmuşçasına davranarak ve kendisini geri çekerek beklemediğiniz bir anda biraz böyle bir gol atmış diyebiliriz. Şimdi burada aklınızdaki kişi aslında ilişki için çok fazla çabalamamış. Çünkü bazı şeyler hazır olarak önüne gelmiş, getirilmiş sizin tarafınızdan. Burada dolayısıyla bir çaba sarf etmekle ilgili bir tembelleşme, bir hani kendini yayma ve ilişkiyi açıkçası ucu açık bırakma durumuna doğru dönüştürmüş. Şimdi burada tabii ki siz ona birçok noktada belki ya da bazı durumlarda işte ona kıyamadığınız için ya da en azından o yapamıyor, onun yerine ben yapayım ya da bir boşluk mu var, hani ben doldurayım, ama doldurduğunuz zaman onun aslında kafasındakini bilmediğiniz için belki de hani iyi düşünerek, olumluyu temenni ederek bu boşluğu doldurmuş oluyorsunuz ama aklınızdaki kişi aslında aranızda kopukluk yaşanmadan, yani ayrılık olmadan bir süre öncesinde zaten fikirsel anlamda ilişkiden gitmiş olarak çıkıyor. Çünkü burada aklınızdaki kişi gayet özgürlüğüne düşkün, kimseye hesap vermeden yaşamaya alışmış ve burada ilişkinin açıkçası kendisine sanki bir yerden sonra ayak bağı olduğunu düşünmeye başlamış. Yani bir şey var yani onda.
nasıl diyelim isteksizlik var. Sanki işte ilişki yaşamaya, hani bu süreç içerisinde bir takım şeyleri ortak yapmaya, ortak plan yapmaya, birlikte karar almaya vesaire. Hani bunlarla ilgili olarak baktığımız zaman daha ziyade başına buyruk hareket etmeye doğru dönüşmüş. Başlarda belki böyle olmayabilir. Çünkü o da size karşı hani sevgi hissetmiş, hatta bir aşk da hissetmiş. Fakat onun aşkı biraz hızlı bir şekilde yukarıdan aşağıya doğru açıkçası inmiş. Yani duygusal seviye olarak yani şey gibi çıkıyor bu. Bir kapılma biraz da aslında bu. Hani evet aşk da var ama kapılma kısmı daha açıkçası fazla. Şimdi burada onun baktığımız zaman bu süreçte bir şey yapmasını aslında bekliyorsunuz ama kafası oldukça karışık, çorba gibi ikilemde kalıyor. Devam edersem yani yine böyle bir sanki bir işte sık yani sıkı yönetim hali gibi mi olacak? Siz de biraz dominant çıkıyorsunuz bu arada. Ama işte ayrı da kalsam bu sefer de aklıma geliyor bir şekilde, ya şeytan dürtüyor ya da belki duygularım beni işte hani tetikliyor, uyarıyor. Dolayısıyla aklıma geliyor, özlüyorum. Yani böyle bir açıkçası ikilem içerisinde bulunduğunu şu anda güncel durumda söyleyebiliriz. Burada aklınızdaki kişinin aslında biraz böyle önümüzdeki dönemde eğer sizden ses çıkmazsa biraz stratejik olarak hani nasıl diyelim <clears throat> bir hamle yapabileceği de gözüküyor. Yani ortaya bir taş atmak, alakasız bir konu olabilir ya da çok gerekli olmayan, hani söylemesini aslında gerektirmeyecek ama hani varlığını hissettirecek şekilde bir şey ortaya atabilir, bir mesaj, bir şey. Hani yani orada bir kendini göstermek için hani size karşı bakalım konuşmanın devamını getirecek misiniz acaba diye hani bir böyle bir olta atacak gibi çıkıyor. Ama baktığımızda da hani o biraz sizi yoklama amaçlı. Yani aslında hemen tekrar birlikteliğe devam etmeye karar vermemiş. O da var ama içinde soru işaretleri de var. Onun da aynı sizin olduğu gibi. Sadece o bunu biraz daha böyle örtebiliyor ya da daha ilgisini başka yerlere kanalize ederek durumu kompanse edebiliyor. Sizin kafanızda biraz daha hani takılı kalıyor bu durum, bu ilişkideki iletişimsizlik ya da ayrılık durumu. Bu noktada açıkçası aslında hani tabii ki aranızda bu noktada bir fark var. Şimdi aklınızdaki kişinin size olan aslında Duygusal yönden ilgisinin yine var olduğunu ama ilişkinin yani getirdiği ya da aranızdaki, yani sizin ikinizin ilişkisinden doğan bir takım durumları, işte sitem etmek olabilir, trip atmak olabilir, işte açıklama yapmak vesaire. Hani bunlardan biraz açıkçası kaçındığını söylememiz gerekir. Dolayısıyla da bir noktada aslında hani işte boşluğa düşmüş oluyor. Bu şekilde. Aslında hani biraz hani kişiler birbirinden hani ayrı kalması iyi de olabilir çünkü hani çok böyle bir şeyin üstüne çok gidince de böyle olacağı varsa da oldurmayabiliyor. Ama eğer ayrılık süresi hani böyle çok da uzun olursa da bu sefer de oradan da kopup gidebilir. Zaten yani hani çok ortada çıkıyor. Yani şu aşamada hani o tabii genel bir ifade gibi ama aslında hani bu açılım için söyledim. Yani bu açılımdaki iki karakterin birbirinden biraz ayrı durması iyi olabilir. Çünkü çok böyle aynı şeyin üstünde dönüp durulmuş, hani böyle ısıtılıp ısıtılıp aynı konular konuşulmuş gibi biraz birbirinin aslında kıymetini bilmek için en azından bu iki yani burada bir hani sükunet hali aslında iyi de gelebilir. Onu da söyleyebiliriz. Sonrası daha önemli tabii ki. Sonrasında çok da geciktirmeden eğer tekrar birlikte olunmak isteniyorsa uzlaşmaya çalışmak gerekebilir. Yani burada baktığımız zaman aslında aklınızdaki kişi hani tabii ki vazgeçilmez değil ama sizin onu koyduğunuz yer onun vazgeçilmez olup olmamasından ya da dışarıdan nasıl göründüğünden daha önemli. Dolayısıyla bu noktada etrafında ne söylediğine çok da fazla bakmamanızı, aldırmamanızı da bir yandan salık veriyor kartlar. Evet, bugünkü açılım bu şekildeydi. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kişisel danışmanlık almak isteyenler videodaki iletişim adreslerimden ulaşabilir. Hoşça kalın.